Merhaba arkadaşlar, bugün dünyadaki son gireceğim oyuna girdim. F N A F bir. Evet arkadaşlar, o zaman hızlıca başlayalım diyorum ben. Zıkkımın kökü oyuna girdik şimdi. Arkadaşlar oyundan çok biliyorum, yani çok biliyorum. Birinci gündeyiz. Bismillah. Arkadaşlar ikinci gecede yüzde yüz öleceğim. Ona eminim. Hayırlısıyla başlayalım.
Biraz çıkacağım.
Ya oğlum ben neden böyle bir oyuna girdim?
Elektrik gidiyor.
Neden böyle bir oyuna girdim ben?
Dokuz kaldı ya.
Evet arkadaşlar, kardeşim de yanında şey oynuyor. F N A F. F N A F. Tabi o çakma oynuyor, benim gibi zengin değil. İşte lan dur. Heh. Arkadaşlar oyuna başladık. Kardeşimin elektriği gitti. Hayvan gibi elektrik kullandı. Freddy'den kaç o zaman ben. Yürü. Üstüne doğru yürü. Arkadaşlar gram bilmiyor oyunu ya. Neredeyse. Üstüne yürü diyeceğim artık, o kadar. Geberdi.
Hadi
Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir an yanda öldü ya çocuk. Altıma ettim ya. Ben benden geldi zannettim. Haydi hayırlısıyla arkadaşlar.
İyi oynuyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yine buraya geldik yani, gelmez olaydım. Video benim. Ama gelmek istemiyorum. Çok saçma. Sesim mesim de kalmadı. Yine girdi bu benim kardeşim de. Arkadaşlar benim kardeşim bu arada Roblox'ta oynuyor. Arkadaşlar burada kesiyorum hemen. Arkadaşlar uzun, uzun bir aradan sonra saat altı olacak artık. Hadi. Hadi. Ve altı oldu, evet. Yeah. İkinci güne geçeceğiz şimdi. Oğlum reklam nasıl geliyor lan bunda? Heh.
Hemen devam edelim ikinci geceden. Şu oyuna başlayak. Yani arkadaşlar bu oyunu oynamak ben istemiyorum.
Ama
Ama oynuyorum evet. İkinci gece çok zorlaşıyor. Elektriğimi bitireceğim ya yüzde yüz. Üf, arkadaşlar ya. Ben neden böyle bu oyuna gittim bilmiyorum. Kameralara bakalım. Hepsi yerinde. Son. Haydi Allah'ım. Allah'ım sen yardım et bana ya Rabbim ya. Sesim mesim kalmadı zaten. Haydi Allah'ım. Bonnie yok. Bonnie yok abi. Nerede Bonnie? Bonnie'yi kaybettim ha tamam. Gözüm Bonnie'den ayırmamam lazım. Biraz elektriğimizi gitmesin. Bonnie dursan. Tamam Chica da yerinde. Ya abi ya. Ben niye böyle bir oyuna girdim? Yani benim deliliğim. Zaten video çok uzun sürmeyecektir kesin. Ben sekiz, sekiz, dokuz, on dakikada ölürüm. Bir de arkadaşlar herhalde bu video on üç dakika sürmüştü. Aa yok. Aa ikisi de yok. Aha ikisi de yok. Aha ikisi de yok. Chica neredesin? Chica. Tamam Chica burada. Ama yanında Chica. Fox'u kaçacak. Bonnie'yi kaybettim. Bonnie nerede? Bonnie'yi kaybettim abi. Abi Bonnie'yi kaybettim abi. Kapıyı açmaya korkuyorum ya. Bonnie'yi kaybettim. Nerede Bonnie? Bonnie'yi kaybettim. Bonnie nerede? Bonnie nerede? Chica burada, Bonnie nerede? Aa Bonnie nerede abi? Bonnie nerede abi? Bonnie nerede? Orada bir şey yok. Bonnie nerede?
Aha öldük. Yüzde yüz öldük ya. Bonnie yok. Ha bu. Yo oğlum altımı ettim ya. Aç tamam aç. Ama Foxy gelecek şimdi ben. Hangisini ölürsün olayım abi ya? Şöyle kısa bir bakış atıyorum. Tamam bunun yerinde. Ee, hadi Allah'ım ya. Sen bunu yap. Ona birisi mi vardı? Öf. Lan o. Oğlum iyi ki kapatmışım kapıyı lan. Yoksa ölecektim. Of, iyi ki kapatmışım. Bonnie şimdi bu tarafta. Bonnie'nin bu tarafta olduğunu biliyorum. Ama yani kapıyı kapatmadan duramıyorum. Çünkü Foxy'nin geleceğini biliyorum. Abi öldüm ya. Videonun sonunda acaba kime öleceğim arkadaşlar? Yok abi. Kapıyı kapatmadan da duramıyorum. Chica hala orada. Elektriğim bitecek. Abi hadi saat beş, birazcık daha dayan ya. Gözünü seveyim dayan ya. Hayır abi. O mu? Yok. Yok. Ya elektrik bitti ya. Evet arkadaşlar, yüzde yüz yüzde yüz de evet öldük. Hadi ama son saniyede bir altı olsun. Hadi. Güveniyorum. Hadi. Hadi. Geleceğini biliyordum ya. Ya korkmadım ki yani. Bu videodan da bu kadar. Bay bay.